Bu videoda 2025 KKTC Cumhurbaşkanı adaylarına aynı 6 soruyu sordum. Amacım verilen cevapları tek bir videoda size sunarak karşılaştırma yapmanızı sağlamaktır. Aşağıdan kanala abone olarak bana destek çıkabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bu videonun sorusu Güney Kıbrıs Rum yönetiminin son zamanlarda inşaat sektörü ile ilgili izlediği politika hakkında ne düşünüyorsunuz ve bu konu ile ilgili nasıl bir strateji izleyeceksiniz oldu. Verilen cevaplara geçmeden önce bu videonun sponsoru olan Equinox Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Kıbrıs'ın incisi İskele bölgesinde S-Point güvencesiyle hayata geçirdikleri Viva İskele projesi bölgeye değer katıyor. Siz de avantajlı fiyatlardan yararlanıp bu projeden yerinizi ayırtmak istiyorsanız Equinox Türkiye web sitesini ziyaret edebilir ya da İskele'de bulunan Viva İskele ofisinden detaylı bilgi alabilirsiniz. İyi seyirler. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin inşaat sektörüyle ilgili son zamanlarda izlediği politika hakkında ne düşünüyorsunuz ve bu konu ile ilgili nasıl bir strateji izleyeceksiniz?
Şimdi Güney Kıbrıs maalesef bizlerin başarılarını hazmedememiştir. Pek değişen bir şey yok. Geçmişte de oldu bu. Orams davası vardı Mehmet Ali Talat zamanında. Şimdi zaman zaman çok acımasız eleştirilere karşı karşıya kalıyorum. İşte Tatar'ın söylemlerinden dolayı bu böyle oldu diyenler var. Çok haksız. Annan Planı sonrasındaki Türkler evet dedi, Rumlar hayır dedi. Aynı şeyi yine yaptılar. Çünkü Annan Planı sonrasında hatırlayacaksınız herhalde yine inşaat patlaması olmuştu. Ve o zaman da Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat'tı ki Mehmet Ali Talat Hristofyas, diğer taraftaki Cumhurbaşkanı ve Akel ve ÇTP yakınlığı olmasına rağmen Orams davası diye bir dava açtılar ve buradaki bir ev sahibi İngilizleri tutuklamaya çalıştılar ve her türlü zorbalığı yaptılar. O zaman Türkiye devreye girdi ve İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar mesele gitti ve Taşınmaz Mal Komisyonu kuruldu. Ve Güney Kıbrıs'a denildi ki bundan sonra artık madem ki Kıbrıs'ta siyasi bir sorun var ve böyle bir durum hasıl olmuştur. Mal mülk konusunda varsa bir itirazı bir vatandaşının Taşınmaz Mal Komisyonu'na başvuracak. Taşınmaz Mal Komisyonu gerek iade, gerek takas, gerek tazminatla bu işi halledecek. Dolayısıyla çare, yani soruna çare Taşınmaz Mal Komisyonu'dur. Maalesef son yaptıklarıyla bunu görmezden gelerekten bir bakıma uluslararası hukuka, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına rağmen onların hilafına bu tutuklama yoluna gittiler. İşte birkaç yabancıyı ve bir İsrail kökenli vatandaşımız, bizim de vatandaşımız, Türkiye vatandaşı aynı zamanda. Bu tabii hiç hoş olmamıştır. Bize zarar vermiş olabilir ama onların da kazandığı bir şey yok. Çünkü neticede bu her iki halk arasındaki ilişkileri geriyor. Gerdiği için de en az bizler kadar Rumlar da bu işten rahatsız. Çünkü ilişkileri bozmuştur. Ve Rum tarafında da bu siyasete çok tepki vardır. Çünkü insanlar normalde böylesine haksızlıklara prim vermezler. Çünkü buranın yasalarına, buranın otoritesine, buranın düzenine güvenerekten yatırım yapmış bir kişi nereden gelirse gelsin iyi niyetlidir. Ne bir dolandırıcılığı vardır, ne bir hırsızlığı vardır, ne bir art niyeti vardır. Kendisi buraya gelmiştir ve bunu yapmıştır. Bu yatırımı yapmıştır. Dolayısıyla bu geçerli bir yöntem değildir ve er veya geç bu tabii bir yerde duvara toslayacaktır diye düşünüyorum. Biz de boş durmuyoruz tabii. Bir takım çalışmalarımız var. Gerek bizim gerek Türkiye'nin. Yani bu Rum tarafının yaptığını ters çevirmek için önemli çalışmalarımız vardır. Nitekim Güney Kıbrıs'ta şu anda Aykut Simon dedikleri İş insanının mahkemesi bir türlü yürümüyor. Çünkü yani mesela orada bir mahkeme var. Mahkeme belgeye bakar. O belgelerde eksiklikler vardır. O belgelerde bir takım tutarsızlıklar vardır. Ve mahkemenin beklediği tutanaklar da verilemediği için şimdi ilgili avukatlar bizim de bazı girişimlerimizde Avrupa'da buna karşın bir mahkeme, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bir dava açılması ve orada mahkemenin kararıyla bu işin ters çevrilebileceğine inanıyorum. Şimdi normalde buradaki davanın sonucuna bağlı olarak buradaki iç hukuk tüketilirse o zaman Avrupa Birliği Mahkemesi'ne gidebilin, istinafa Avrupa Birliği kurallarına göre. Şimdi bu iş siyasi olduğu için ve burada bu iş bir yıldan fazladır uzadığı için ve neticede alınamadığı için girişimleriyle çok güçlü avukatları vardır. Bizlerle de görüşüyorlar. Bu mahkeme sonucu verilmedi, sonuca ulaşmadan Güney Kıbrıs'taki mahkeme, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu davayı oturup görsün ve onun muhtemel, ben öyle inanıyorum, vereceği karar buradaki bu mahkeme iptal edecek. Çünkü böyle bir rezillik olmaz. Şimdi bu rezilliktir. Yani Güney Kıbrıs'ın kuzeyde otoritesi yoktur. Kuzeyde otorite Kıbrıs Türklerdedir. Bu Birleşmiş Milletler de bunu biliyor. Herkes bunu biliyor. Yani senin tutuklamaya kalktığın bir kişi lazım senin kendi kanunlarına, kendi yasalarına aykırı bir harekette bulunsun ceza yasasına göre. Ona göre tutuklar. Sen kimi tutukluyorsun? Senin yasaların burada geçerli değildir. Burada 50 yıldır, 1974'ten beri 51 yıldır ayrı bir düzen vardır. Bu ülkenin anayasası vardır, yasaları vardır. Her türlü burada kanunlarla, yasalarla yönetilen bir devlet yapısı vardır. Bunu dünya görüyor, dünya biliyor. Bizi muhatap alıyorlar. Gidiyoruz, görüşürüz bir şeylerde, orada burada. Ama son Avrupa Birliği'nin bir açıklaması olmuş. Bizim yargı kararlarımıza saygı duymuyorlar diye. O da Avrupa Birliği'nin bir ayıp olmuştur. Çünkü onu orada yayınlattıran bu güneydekilerdir. Çünkü güneydekiler işte öyle ve böyle pozisyonlarda istismar ederek Avrupa Birliği'ne girmişler. Yunanistan da öyle. Avrupa Birliği'ndeki bazı organları, bazı kurumları ve kuruluşları kullanabiliyorlar. Kendi menfaatleri. Onlar da farkında değil neye girdiklerinin. Dolayısıyla biz buradaki düzeni korumak ve güçlü bir şekilde her sektöre sahip çıkmak ve bunların da gün göre uluslararası mahkemelerde ters çevrileceğine inanıyorum. Dolayısıyla bu meseleyi çok da abartmamak lazım. Çünkü dava açmak kolay değil. Yani bir Rum gelecek buraya da belge alacak, belge toplayacak ve dolayısıyla oraya gidip mahkeme açacak. Öyle çok sanıldığı kadar kolay iş değil. Yıllar alır. Dolayısıyla biz hiç buna takılmadan ekonomimize sahip çıkmak, sektörlerimize sahip çıkmak ve buradaki her türlü sektörün gelişmesi için her türlü çabayı göstermek durumundayız. Bu tabii Rum'un korkusudur. Çünkü her şeyi yapıyorlar. Ambargo, izolasyon burayı şey etmek için, engellemek için. Ama hamdolsun her türlü biz bu engelleri aşabiliyoruz ve bu iletişim dünyasında turizmdir, yüksek öğrenimdir, hafif sanayidir, Türkiye'den getiren su ile ziraattır, hayvancılıktır, tarımdır, işte emlak inşaat sektörü. Şimdi de dijital dönüşümün yavaş yavaş tamamlanmasıyla burası bir bilişim adası olacağı yönünde de Sayın Selçuk Bayraktar'ın Teknofest'i düzenlediğimizde bana söyledikleri vardır. Nitekim kendisiyle görüştüm ve burada da kendi firmalarının Kampüs ve teknopark açabileceği. Çünkü burada üniversitelerde çok potansiyel yazılım endüstrisinde teknolojik anlamda başarılı olabilecek çok genç insanlar vardır. Bu da bir potansiyeldir. Selçuk Bayraktar, Baykar'ın sahibi bunu burada değerlendirmek istediğini bana söylemiştir. Ben de bu işin takipçisiyim.
Güney Kıbrıs Rum yönetiminin inşaat sektörü ile son zamanlarda izlediği politika hakkında ne düşünüyorsunuz ve bu konu ile ilgili nasıl bir strateji izleyeceksiniz?
Tabii Güney Kıbrıs Rum liderliğinin bu son zamanlardaki davalar veya tutuklamalar meselesinin benim hukukçu gözüyle tanımım şu, ona ilişkin tanım. Ben diyorum ki bunlar kimse şüphe duymasın ki hukukun siyasetin enstrümanı haline getirildiği davalardır. Yani aslında uzaktan baktığınızda şöyle görülebilir. Bir Kıbrıslı Rum eski mal sahibi şu anda o malı kullanmakta olan ya da şu anda o malın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hukukuna göre mal sahibi olan kişiye karşı dava açıyor. Yani bu nedir? Bir kişinin başka bir kişiye dava açması gibi formatlanıyor. Ama bu format görüntüdekidir. Bunun altını biraz kazdığınız zaman aslında şunu görürsünüz. Burada hukuk, bildiğimiz anlamda bir hukukçu olarak benim bildiğim anlamda hukuk aslında siyasetin enstrümanı haline getiriliyor. Yani hukuk siyaset tarafından enstrümantalize ediliyor, araçsallaştırılıyor. Ne için araçsallaştırılıyor? Siyasi hedeflere ulaşmak için. Peki o siyasi hedef nedir? Nasıl oluşur? Şu anda Sayın Hristodulidis aslında dünyaya şunu anlatıyor bu konuyla ilgili. Diyor ki ben Crans-Montana'da kaldığım yerden çözüm müzakerelerine başlamak istiyorum. Bütün dünyaya da ilan ettim. O çözüm müzakereleri dediğiniz şeyin başlıklarından 6 başlık var biliyorsunuz kapsamlı müzakerelerde. Bu başlıklardan bir tanesi de mülkiyet. Dolayısıyla ben başlamak istiyorum. Dolayısıyla mülkiyeti de çözmek istiyorum. Ama bunlar çözmüyorlar. Ne onu istiyorlar, ne onu istiyorlar. Dolayısıyla mülkiyet çözülmüyor. Tabii ki ne olacak? Benim insanlarım da gidecek, o davaları açacak. Çünkü hem çözümü istemiyorlar, çözümsüzlük çözümdür diyorlar. Hem de eski Rum mallarını hem de yabancılara satıyorlar. Yani Kıbrıslı Türklere de değil. Kurgu bu, dil bu. Şimdi eskiden neydi bu dil? O farkı görmektir aslında bizi daha çok aydınlatacak olan. Bizim kullandığımız dil şuydu. 2004'te biz Annan Planı referandumlarında evet dedik. Çözüm irademizi o açık bütün dünyanın gördüğü şekilde ortaya koyduk. Sonra Talat Hristofyas görüşmeleri yaşandı. Gene biz çözüm irademizi çok açık bir şekilde ortaya koyduk. Onun arkasından 2017'de Crans-Montana'da Akıncı Anastasiadis görüşmeleri yaşandı. Uluslararası toplumda kimsenin kuşku duymayacağı şekilde çözüm irademizi masaya koyduk. Tam da o tarihlerde biz şunu söylüyorduk bu bahsettiğim tarihlerde. Yahu biz çözüm istiyoruz. Kıbrıs sorunun kapsamlı çözümünü istiyoruz. Herhalde daha açık gösteremezdik. Bu kapsamlı çözüm dediğiniz müzakere sürecinde 6 başlığı var. Bu 6 başlıktan biri de mülkiyet. Dolayısıyla biz çözüm istediğimize göre mülkiyetin de Çözülmesini istiyoruz. Ama siz ısrarla masadan kaçıyorsunuz. 2004'te de kaçtınız, 2010'a doğru giderken de kaçtınız, 2017'de gene kaçtınız. Peki biz ne yapacağız? Biz burada hayatı dondurmamızı mı bekliyorsunuz? Yani siz ne zaman çözüm isteyeceksiniz o zamana kadar duralım mı sorusunu soruyorduk. Ve hatta şunu da ekleyerek soruyorduk. Diyorduk ki bakın 2004'te siz hayır dediniz. Mülkiyet evet deseydiniz ertesi günden mülkiyet çözülmeye başlayacaktı yavaş yavaş. Bu yavaş yavaş çözülür, yani bir anda her şey hallolmaz. Ama 2004'ün ertesi günü çözüm, yani mülkiyet çözümü başlasaydı süreç 2004'ten 2025'e belki de bütün adadaki mülkiyet sorunu %80'i %90'ı çözülmüş olacak. Ama siz orada hayır dediniz. Biz gene de durmadık ama burası önemli. Biz ne yaptık? Tamam hayır dediniz, çözüm olmadı ama biz o çözümün koşullarına ve çözüm irademize uygun bir taşınmaz mal komisyonu kurduk 2005'te. Ve bu taşınmaz mal komisyonu aracılığıyla çözümün olmadığı koşullarda bile biz uluslararası hukukun içinde kaldık. Neyin üzerine kurduk taşınmaz mal komisyonunu? Çözüm irademizin, iki bölgelilik ilkesinin ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının. Yani biz uluslararası hukukun içinde kaldık. Siz öyle bir şey bile kurmadınız. Yani siz aslında şu anda Kıbrıslı Türklerin de güneyde malı yok mu? Bunun çözümü için benzer bir mekanizma kurmadınız. Ama biz hem evet dedik, siz hayır dediniz, çözülmedi, durup beklemedik. Bir de taşınmaz mal komisyonunu kurduk ki hiç olmazsa yavaş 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 o çözümler ortaya çıksın. Bizim yaptığımız bu ve anlattığımız da buydu. Ha ne zaman ki dediğim gibi, başta söylediğim gibi söylem terse döndü ve bize şunu demeye başladılar. Siz çözümsüzlük çözümdür diyorsunuz artık. O zaman mülkiyet de çözülmeyecek. Peki hem çözümsüzlük çözümdür, hem onun alt başlığı olan mülkiyet de çözülmeyecek. Hem de siz de bu tarafta eski Kıbrıs Rum mallarını hem de yabancılara satacaksınız. Bu kabul edilemez dili tutturulduğu noktada evet bizim başımız derde girdi. Ve biz hep şunu söyledik, dönüp izleyicilerimiz gazetelere, basına, o günün medyasına baksınlar. Bu yabancılara mülk satışı konusundaki hareketlilik arttığında dedik ki dünyanın her yerinde yabancılara mülk satılır. Bu ekonominin parçasıdır. Ama bunun standartları, ölçüleri ve sınırları olması gerekir. Doğru bir zemini olması gerekir. Biz bu doğru zemini yaratabiliriz çünkü Taşınmaz Mal Komisyonu'ndan tecrübeliyiz böyle bir zemini yaratmak konusunda. Ama bilin ki bu zemini yaratmazsak, doğru zemine bunu oturtmazsak hukuken, bu bizim içeride de dışarıda da başımıza çok iş açacak dedik. İşte o korktuğumuz şey, içeride de dışarıda da başımıza iş açacak dediğimiz şey gerçekleşti maalesef. Ve hangi koşullarda gerçekleşti? Hatırlayın, biz bunları söylerken aman ha bunu doğru zemine oturtalım ve ekonomik faaliyeti öngörülebilir kılalım derken Sayın Ersin Tatar İskele'de bir toplantıda yürüyün de korkmayın, ben sizin arkanızdayım demişti.
Yürüyenler yürüdü. Sonra ilk tutuklama güneyde gerçekleştiğinde de vallahi ben söylediydim yanına geçmesin güneye, geçerse tutuklanacaktı dedi. Dolayısıyla arkanızdayım derken şey bu tarafa söylem, bu tarafa döndü. Bu meseleyi devlet ciddiyetiyle bizim ele almamız gerekir ve masaya tekrar döndüğümüzde çözümü isteyen taraf biziz. Bunu defalarca ispatladık. Çözümün bir parçası da mülkiyettir. Siz çözüm masasından kaçtığınız sürece mülkiyet değişmez, çözülmez. Mülkiyet çözülmediği zaman da herhalde hiçbir toplumdan ekonomik faaliyetlerini sizin keyfiniz gelene kadar tamamen dondurmasını da bekleyemezsiniz. Bu cümleyi tekrar bizim geri kazanmamız lazım uluslararası toplumun önünde.
Güney Kıbrıs Rum yönetiminin inşaat sektörü ile ilgili son zamanlarda izlediği politika hakkında ne düşünüyorsunuz ve bu konu ile ilgili nasıl bir strateji izleyeceksiniz?
Şimdi tabii bu da zor sorulardan biri. Yani en zor torba mülkiyet meselesi. Kıbrıs meselesinin anası. Dolayısıyla mülkiyet rejimine Kıbrıs'ta baktığımızda geçmişle ilgili bazı hatırlatmalar yapılması gerekiyor. 77'de UBP bu İTEM yasasının, yani İskan ve Toplandırma Mal Yasası diye bildiğimiz İTEM yasasının ilk halini çıkarıyor. Orada tahsis veriliyor. Sonra bu tahsis belgesi şu veya bu nedenlerle CTP, DP veya UBP, DP, CTP döneminde Koçan'a çevriliyor bu 1995 yılında ve bu aslında ganimetçiliğin önündeki son hukuki engel de kaldırılmış oluyor. Buna bir de 2004 yılında Annan planında geçmemiş olsa bile mevcut kullanıcılara öncelik hakkı tanınması ibaresi yeni bir yağma dönemini bize sağlıyor, başlatıyor. Ve bu koşullarda da emlak sektörü büyüyor, inşaat sektörü büyüyor ve büyük büyük, çok büyük patronlar oluşuyor. Bunlar çeşitli yerlerde kümelenmiş toplumun farklı duygularını, kimisi sportif ve futbol duygularını istismar ediyor, kimisi başka yerlerde bulunuyor. Ama sonuç olarak çok sayıda insan birdenbire zenginlik kazanıyor. Sonrasında da iki devlet söylemiyle UBP'nin öncelikli olarak savunduğu, yanında da küçük ortakları var ama bu iki devlet söylemiyle bu mevzu ayyuka çıkıyor ve çözümden uzaklaştıkça ganimet iştahı daha da büyüyor. Hatırlıyoruz, Ersin Tatar yürüyün de korkmayın dedi. Yani bu şeylerle ilgili, inşaatlarla ilgili, emlakla ilgili yürüyün de korkmayın. Bugün yaşadığımız bu mülkiyet krizinin iki tane baş sorumlusu vardır temelde. Hepsi de bundan sorumludur ama UBP ve CTP'dir. Bunu açıkça söylemek, anlatmak lazım. Bugün binlerce Rum uluslararası hukuka başvurdu. AHİM Taşınmaz Mal Komisyonu'nu 2007 miydi? Sonra 2011 miydi? Tam tarihini hatırlamıyorum. Taşınmaz Mal Komisyonu'nu ortaya çıkardı ve bu çerçevede de bazı başvurular yapıldı. Bunlar sonuçlandırılmadı. Bir takım insanlar geldi, gerekli ilgi gösterilmedi ve Simon Aykut olayı Patladı ve bizim yönetimimizin Simon Aykı'da tek cevabı buraya evini, arsasını görmeye gelen 5 Kıbrıslı Rum'u tutuklamak oldu. Büyük büyük işler yapacağız, büyük çalışmalar yapacağız diyen anlayış tuttu ve masum 70 kusur yaşında 5 insanı tutukladı. Bu hem yanlış hem de adaletsiz. Dolayısıyla ben seçilirsem sembolik önemi olan Maraş'ı derhal açacağım. Derhal Birleşmiş Milletler'in denetiminde bir Türk toprağı olarak oraya çağrı yapacağım ve Maraş ahalisinin eski sahiplerinin yani Maraş'a gelip yatırım yapmalarını sağlayacağım. Bu seçilir seçilmez bunu yapmak istiyorum. Evet, kapıların açılması işte o 10. madde dediğimiz şey sonuçta askere kadar dayanıyor. Onun için kendi kendimize idare etmemiz için kapılarımızı bile biz açamıyoruz. Dolayısıyla bunu da yapacağız ve bu bir güven yaratıcı önlem olarak ortaya çıkacak ve genel olarak mülkiyetçi rejimi ki Maraş da bence mülkiyetin önemli bir parçasıdır. Annan planında olduğu gibi iade, takas ve tazminat süreciyle Mal Tazmin Komisyonu, Taşınmaz Mal Tazmin Komisyonu'nu harekete geçireceğiz ve güneydeki Türk mallarıyla bunları da envanterini çıkarıp herkesin hakkını adil, adalet çerçevesinde almasını sağlayacağız. Tabii özellikle bunun uluslararası hukukçu heyetlerle incelenmesini sağlamak istiyoruz. Ama tabii ki mülkiyet sorununun bizim vizyonumuzdaki çözümü esas adaletli bir çözümle mümkündür. Yani mülkiyetin en doğru çözümü adaletli bir çözümle mümkündür. Ama siz mülkiyette adalet sağlayamazsanız adaletli bir çözüm de sağlayamazsınız. Taşınmaz Mal Komisyonu bunun için harekete geçirilmeli. Ama tabii bana kişisel olarak sorarsanız ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Çünkü halkımız federasyoncular ve iki devletçiler arasında bölünmüş durumda. Benim kanaatim bu iki yaklaşım biri hayaldir, öbürü hayal ötesidir. Çünkü karşılığı yoktur. Karşılığı niye yoktur? Çünkü bu federasyon Soğuk Savaş içerisinde müzakere etmek için müzakere edilsin diye ortaya çıkarıldı. Sonra bunun bir temrini 2004 24 Nisan'ında yapıldı ve bu kabul edilmedi. Benim kanaatim bundan dolayı federasyon yerine içinde 110 bin Kıbrıslı Türk'ün kimlik sahibi olduğu Kıbrıs Cumhuriyeti seçeneğine yönelmek gerektiği kanaatindeyim. Bunun adının ne olacağı bir biçimde uluslararası gözlemcilerle göreve geldiğinde bunu da hayata geçirmek istiyorum. Uluslararası gözlemcilerle orada Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası'nda var olan 24 sandalyenin seçiminin yapılması uluslararası hukuk çerçevesinde, Cumhurbaşkanı muavininin seçiminin yapılması ve meclise giderek mecliste hangi statüye sahip olunacaksa mecliste konuşulmasını, hangi statü verilecekse, iki mal mülk meselesini yine Kıbrıs Cumhuriyeti Temsilciler Meclisi'nde olan sandalyelerdeki halkın seçeceği milletvekilleriyle bu iş en kolay çözülebilecek ve uluslararası hukukta yerimiz sağlam bir şekilde olunabilecek yer orasıdır. Garantörlük vesaire şeyler de zaten garantörlerin kendi işlerinde Neden bunu söylüyorum? Bakınız, 1959-60 Londra-Zürih Anlaşmaları, Londra-Zürih Anlaşmalarında Birleşik Krallık mutlu, Türkiye mutlu, Yunanistan mutlu, Kıbrıs Rumları mutlu, Kıbrıs Türkleri rehine. Arkadaş yani bizim ne suçumuz vardı? Niçin bu statüde bu gençlerimiz bu durumu daha fazla devam ettirsin? Dolayısıyla Rumların içerisinde de federasyon kadar olmasa da bizimle yönetimi paylaşmak istemeyecek olan insanlar ve anlayışlar vardır. Ama AB üyesi olmuş bir devlette anayasası ortada, uluslararası antlaşmalar ortada. Bunun talebi bizi uluslararası hukuk içerisinde o söylemiş olduğunuz tanınma statüsü de bununla daha kolay hayata geçirilebilir. O bir türlü federasyon bugün Türkiye Federasyonu'nun yanında mı değil mi? Türk tezi olarak değişmemiş gibi dursa da bugün iki devletliliği resmi olarak Türkiye savunuyor. O da tam bir hayaldir. Yani niye öyle yapılıyor, neden öyle yapılıyor? Bunları zaman içerisinde göreceğiz. Ama benim kanaatim mülkiyet meselesi adalet temelinde çözmek gerekiyor. Adaletin temelini de barış sağlar.
Güney Kıbrıs Rum yönetiminin inşaat sektörü ile ilgili son zamanlarda izlediği politika hakkında ne düşünüyorsunuz ve bu konu ile ilgili nasıl bir strateji izleyeceksiniz?
Şimdi aslında biliyor musun, eskiden meşhur bir lafı vardır. Delinin biri kuyuya bir taş atar, yüzden akıllı çıkaramaz. Aslında olan budur. Tamam mı? Şimdi ne vardır? 51 yıldır burası Türkiye'nin egemenliği altındadır değil mi? 51 yıldır, daha da 50 yıldır diyelim. Bu konularla ilgili görüşmeler yapılmıştır, anlaşmalar yapılmıştır ve hiçbir şey olmuyor. Ansızın aniden tutuklamalar başlıyor. Neden? Çünkü bu görüşmeler sırasında siyasi kozun bir parçası olarak kullanılmaktadır. Nasıl ki savaş siyasetin bir devamıdır. Bu şekildeki tutuklamalar da siyasetin bir devamıdır. Bu Kıbrıs Rum yönetiminin kuzeydeki yönetime karşı, Türkiye'ye karşı kullandığı bir kozdur. Bu aynı zamanda kuzeyde tutuklanan ve gerçekten benim açımdan ve partimiz açısından suçsuz olan 4 kişinin tutuklanması, Rum Kıbrıs Rum'un tutuklanması da keza aynı şekildedir. Siyasi olarak iki tarafta insanları koz olarak kullanmaktadır. Kendi emellerine ulaşmak için hapse atmakta, attırmaktadır. Belki de hapiste ölürler bu gidişatla. Çünkü hepsi de yaşlı insandırlar. Bunu dikkate almakta fayda vardır. Şimdi inşaat sektörü bu kadar aniden yükseldi. Neden yükseldi? Yani bugün bir yoldaşımla bu konuları konuşuyoruz. Yani inşaat sektörüne baktığımızda özellikle uzun bir süre durgunluk yaşadıktan sonra pandemiden sonra 2021'den sonra bir patlama gösterdi. Neden? Herkes bunu sorması lazım. Uzun zaman bu kadar durgunluk olduktan sonra bu patlama neden? Belli ki belli yerlerde belli görüşmeler yapılıyor. Gayri resmi görüşmeler yapılıyor ve görüşmeler çerçevesinde azami kar elde etmek isteyen büyük sermaye sahipleri yatırımlarını ona göre yapmaktadırlar. Bir de baktılar Kıbrıs'ta bu işte büyük para vardır. Yatırımlar buraya girmiştir. Ukrayna'da savaş patladı. Pat yatırımlar daha da arttı. Neden? Çünkü Ukrayna'dan ve Rusya'dan göç edenler Kıbrıs'a gelip mal satın alacaklar. Peki Ukrayna'da savaş bitmiş mi ki aniden inşaat sektörü çökmüştür? Demek ki olay sadece Ukrayna savaşı ile alakalı değildir. Bunlar sadece birer küçük fonksiyonları olan kesimlerdir. Esas olan Büyük sermaye sahiplerinin kendi karlarını, azami karlarını ne kadar fazla artıracağı konusuyla alakalıdır. Göreceğiz. Önümüzdeki dönemde Kıbrıs'la ilgili belki görüşmeler başlar, belki görüşmeler başlamaz. Bizim inancımız odur ki Kıbrıs'ta bir büyük devletler arası, burjuva arası bir anlaşmanın olma ihtimali çok düşüktür. Çünkü çıkar çevreleri o kadar fazladır ki biz eskiden buna 7 başlı canavar dedik ama bu 7 başlı canavar şimdi oldu 10 başlı canavar. Neden 7 başlı canavar diyorduk? Bir taraftan İngiltere vardı, Türkiye vardı, Yunanistan vardı, Kıbrıslı Türkler vardı, Kıbrıs Rum yöneticiler vardı. Bunlar söz ediyoruz. 7 başlı canavar dedik buna. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri de Kıbrıs'a geldi. Fransa da Kıbrıs'a geldi. Almanya da Kıbrıs'a geldi. İsrail de Kıbrıs'a geldi. Şimdi oldu 9 başlı canavar. Yarın öbür gün Rusya'yla da bir anlaşma yaparlarsa ki şu anda onu görülmüyor. Olacak 10 başlı canavar. Yani dolayısıyla 10 başlı canavarın olduğu yerde 10 başlı canavar bir araya gelip nasıl anlaşmaya varacaktır? Bu biraz güç. Bunun Kıbrıs'ta bir anlaşma olma olasılığı aslında iki şekilde mümkündür. Güçlünün güçsüze empoze etmesi. Bu da büyük olasılıkla sadece savaş yolundan olur. Ancak o şekilde sadece siyasi baskın olmaz. İkinci olarak Kıbrıs'ta Kıbrıs Rumlar ve Kıbrıslı Türkler, bütün ve işçi ve emekçiler biz sizin Kıbrıs'ta varlığınızı istemiyoruz diye haykırmaya başladığında ve seslerini yükseldiğinde bunlar oturup kendi aralarında anlaşacaklar. Çünkü günün sonunda bütün Kıbrıs'ı kaybedecekler eğer anlaşmazlarsa. Bu ancak bu şekilde mümkündür. Başka şekilde mümkün değildir. Ama şu anda Kıbrıs'ın işçi ve emekçileri, Kıbrıs Rum ve Kıbrıs Türk işçi ve emekçiler henüz daha o ayaklanma noktasına gelmemiştir.
Güney Kıbrıs Rum yönetiminin son zamanlarda inşaat sektörü ile ilgili izlediği politika hakkında ne düşünüyorsunuz ve bu konu ile ilgili nasıl bir strateji izleyeceksiniz?
Oradaki inşaat sektörünün temelinde İsrail sermayesi yatır. Onların da bizim de. İsrailler oraya çok miktarda direkt koçanlı mal alıyorlar. Kıbrıs'a da aracılar ve direkt alanlar vardır. 24 bin dönümdür kuzeyde. Eminim Rumlar'ın da 50 bindir belki de. İsrail'i kuracağında İsrailler önce gidip Arapların mallarını İngilizler ile Arapların elinden büyük paralarla aldılar. Sonra dediler ki bu oranda hakkımız var dediler ve savaşlarla kurulan İsrail Cumhuriyeti'ni geliştirdiler. Bana göre İsrailler Kıbrıs'a büyük paralar akıtmakta inşaat sektörü üzerinden ve inşaat sektörünün sahip olan İsrail firmaları büyük paralar kazanmaktadırlar bu inşaatlardan. İsrailler her şeyden evvel siyasi ve ticari kazançlarına bakarlar. Öyle değil mi ki dünyada en büyük ticari şirketlerin başında Amerikan kaynaklı, İsrail kaynaklı üretim ve ticaret ve bu inşaat şirketleri vardır ve bu inşaat şirketlerinde mal üreten kurumlar vardır. Makine üreten, makine yapan kurumlar vardır. Yani bugün inşaat şirketleri Kıbrıs Rumlarının da, Kıbrıs Türk'ünün de Kıbrıs'tan büyük İsrail Arz-ı Mevud planı çerçevesinde hareketinden dolan bir hareketlenmedir. Aynen 1948'lerde Filistin Araplarının da mallarını paraya satıp, parayla satıp inşaat yapmışlardır, yemişlerdir. Aynen durum budur Kıbrıs'ta. Bütün İsrail'in hesabı bir gün Kıbrıs'ta bir dominyon kurarak Kıbrıs'ın tümünü arz-ı mevcut çerçevesinde İsrail dominyonu yapmaktır. Bu sorduğumuz sorunun zannederim en can alıcı noktası ve Cevabıdır. Çok tehlikeli ama kısa dönemde karlı görülen bir olaydır buranın halkları için. Uyarıyorum. Kıbrıslıları uyarıyorum.